Görüyoruz ama hep sizsiz görüyorduk.
Evet.
Bugün sizinle beraber YouTube çekimleri bitti galiba.
E, yani YouTube'da değil aslında.
Şey, özür dilerim, YouTube'da değil, doğru söylüyorsunuz.
Ee, evet, kanaldayız yani.
Evet.
T R T Belgesel kanalı. İşte o yüzden çok şehir dışına gidip geliyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, gecelere katılma fırsatım olmadı.
Evet.
İşte fırsat bulunca böyle geldik.
Sedef Hanım'ın şikayetleri oluyor mu efendim? Hemen onu soralım. Çünkü sürekli şehir dışındasınız ve sürekli yalnız da bırakıyorsunuz aslında. Hanımlar bunlara özen gösterir diye biliyoruz ama.
Ya, e, kolay olmuyor tabii. Çünkü şehir dışı iş olunca e, bir de gittiğim zaman uzun zaman kalıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, iki, üç, dört bölüm çekiyoruz.
Hı hı.
İşte ama tabii çok güzel bir iş. O yüzden keyif aldığımız için zor da olsa e, zorluklarına katlanıyoruz bir şekilde.
Hı hı. Sedef Hanım dikkatlice dinlediniz ama bu cevaplar sizi tat, tatmin etti mi diye soralım aslında.
Ya ediyor. Bizim zaten artık çok uzun bir e, ve bir, bir ilişkimiz olduğu için bu, yani bizim işimiz bu zaten.
Evet. Evet. Hı hı.
E, nasıl gerekiyorsa biz bunu zaten önceden e, bu, bu şekilde bir sistem olduğunu bildiğimiz için e, işi öyle.
Hı hı. Hı hı.
Ona gidip geliyor. Ben de buradayım. E, bazen ben gidiyorum, o geliyor.
Hı hı.
İkimiz de rahat olunca ikimiz bir yere gidiyoruz.
Özel davetlerde özellikle e, yalnız geldiğiniz zaman bir burukluk hissediyor musunuz? Kıvanç Bey'i de burada bulmuşken hemen sormak da istiyorum yanındayken çünkü.
Yani hani burukluk hissedecek bir şey değil sonuçta.
Hı hı.
Ee, yani tabii ki yanımda olsun isterim ama sonuçta hep birlikte arkadaşlarımız, dostlarımızla birlikte oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Evde yalnız oturmaktansa en azından dostlarımı görüyorum diye kendimi <laughs> avutuyorum öyle diyeyim.
Hı. Bugün de arkadaşınızın oyunu var efendim. Neler söyleyeceksiniz bugün içinde?
Ee, çok heyecanlıydı ilk e, kabul ettiğinde e, söylemişti.
Hı hı.
E, üstünden geçti. Bugün premier günü.
Evet.
Eminim çok güzel olacaktır.
Hı hı.
Biz de heyecanla izleyeceğiz bakalım.
Siz neler söyleyeceksiniz efendim oyun için?
Evet, ben de bayağıdır müzikale gelmemiştim. O yüzden ben de heyecanlıyım bakalım.
Hı hı. Hı hı.
Pelin de bayağı çalıştığı provalarını falan takip etmiştik.
Evet.
Ee, umarım güzel bir iş olacaktır. Yani güzel, e, zaten uyarlama bir iş. O yüzden de merakla bekliyoruz bakalım.
O zaman efendim teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz sizlere.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.